Bugün size yüzyıllardır kullanılan ama modern bilimin son yıllarda ciddiyetle incelemeye başladığı çok güçlü bir doğal molekülden bahsedeceğim. Çörek otu yağı ve içindeki aktif madde timokinon. İltihap yani inflamasyon, kalp hastalıklarından diyabete, romatizmadan bağırsak sorunlarına, hatta birçok kanser türüne kadar pek çok kronik hastalığın ortak zeminidir. Ve modern tıbbın temel hedeflerinden biri bu kontrolsüz iltihabı baskılamaktır. İşte burada timokinon devreye giriyor. Timokinon, çörek otu yağının ana biyoaktif bileşenidir ve laboratuvar çalışmalarında çok güçlü antiinflamatuvar yani iltihap baskılayıcı etki göstermiştir. Bunu nasıl yapar? Birincisi, vücutta iltihabı başlatan sitokinleri ve CXOX2, NF-κB gibi yangı yolaklarını baskılar. Yani sorunu sadece maskelemiyor, kaynağına müdahale ediyor. İkincisi, güçlü bir antioksidandır. Hücreyi oksidatif stresten korur. Oksidatif stres ne demektir? Hücrenin erken yaşlanması, DNA hasarı ve bağışıklık dengesinin bozulması demektir. Üçüncüsü, bağışıklık sistemini aşırıya kaçmadan düzenler. Bu çok önemlidir. Çünkü bağışıklığı körlemesine güçlendirmek değil, dengelemek gerekir. Bilimsel yayınlarda timokinonun romatizmal hastalıklarda, alerjik hastalıklarda, insülin direnci ve metabolik sendromda, bağırsak iltihaplarında destekleyici etkileri gösterilmiştir. Ancak burada çok net bir uyarı yapayım. Çörek otu yağı ilaç değildir. Tek başına mucize değildir. Doğru dozda, doğru amaçla ve doğru kişide kullanıldığında destekleyici bir araçtır. Özetle şunu söyleyebiliriz. Doğa bazen bize çok güçlü moleküller sunar. Ama onları akılla, bilimle ve ölçüyle kullanırsak fayda görürüz. İşte çörek otu yağı ve timokinon tam olarak bunun örneğidir.